John Travolta ile başrolünde oynadığı Grease'deki rolüyle adını geniş bir hayran kitlesine duyuran Grammy ödüllü şarkıcı ve aktris Olivia Newton-John yetmiş üç yaşındaki hayatını kaybetti. Daha önce iki kez kanseri yenen oyuncu, iki bin yirmi yılında üçüncü kez meme kanserine yakalanmıştı. Kanser nedeniyle hayatını kaybeden oyuncunun ailesi, Instagram hesabından acı haberi bu sabah Güney Kaliforniya'daki çiftliğinde, ailesi ve arkadaşlarıyla çevrili olarak huzur içinde vefat etti sözleriyle verdi. Olivia Newton-John'un eşi John Easterling tarafından yazılan açıklamada, Olivia, otuz yılı aşkın bir süredir göğüs kanseriyle olan yolculuğunu paylaşarak zaferlerin ve umudun bir simgesi olmuştur. Bitki tıbbı konusundaki şifa ilhamı ve öncü deneyimi, bitki tıbbı ve kanser araştırmalarına adanmış Olivia Newton-John Vakfı Fonu ile devam ediyor ifadelerine yer verildi. Oyuncunun unutulmaz film Grease'deki partneri John Travolta ise Instagram hesabından duygusal bir paylaşım yaparak şunları yazdı: Sevgili O.